Arkadaşlarım hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. 31. soru çözümüne başlıyoruz arkadaşlarım. Bir de haberiniz olsun, artık soruları yayınlarken canlı yayın yapıyoruz. Merak etmeyin, canlı yayın bittikten sonra da videolar kalıcı olarak kanalımızda kalıyor, haberiniz olsun. Canlı yayından haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açın arkadaşlarım ki sizler de bizlerle birlikte aynı anda ve diğer arkadaşlarımızla birlikte aynı anda soruları çözebilelim. Şimdi birinci sorumuzu okuyacağız. Videonun sonunda kaç yanlış yaptığınızı mutlaka yazın. Hazırsanız hadi başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz araç geçme ile alakalı. Hadi okuyalım. Araç geçme ile ilgili aşağıda verilen kurallar hangi sırayla uygulanmalıdır diyor bir sıralama sorusu. Dikkatli okuyalım. Geçiş şeridinde yeteri kadar ilerlemek. Sola dönüş lambası ile işaret vermek. Takip mesafesi kadar önceden sol şeride geçmek. Sağ dönüş lambası ile işaret vermek. Araç geçme ile ilgili olarak diyor arkadaşlarım hangi sıra ile uygulanmalıdır? Tabii ki Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? 2, 3, şöyle göstereyim. 2, 3, 1 ve 4 olacaktır. Hadi o zaman diğer sorumuzdayız. Frenleri sağlam olan arızalı araç ile çeken araç arasındaki bağlantının uzunluğu en fazla kaç metre olmalıdır? 2, 3, 4, 5 şıklarımız. Arkadaşlarım en fazla 5 metre olmalıdır. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Geldik şimdi 3. sorumuza. Yukarıda verilen ifade aşağıdakilerden hangisinin sebebidir diyor. Hadi bir okuyalım. Normal hayatında emniyet kemerinin olası bir kazada hayat kurtardığını bilen ve bu bilinçle emniyet kemerini takan bir kişi yanında yolculuk ettiği kişinin etkisiyle emniyet kemerini takmayabilir diyor. Yukarıda verilen ifade hangisinin sebebidir? Diğergamlık, psikolojik etki, saygı, öfke. Arkadaşlarım Bursa şıkkı psikolojik etki olacaktır. Hadi bakalım diğer sorumuzdayız. Yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki öncelik hakkına ne denir? Geçiş hakkı, geçiş yolu, geçiş kolaylığı, geçiş üstünlüğü. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız A şıkkı, geçiş hakkı olacaktır. Hadi bakalım güzel gidiyoruz ve 5'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi araçta yakıt tasarrufu sağlar? Çok güzel bir soru. Ani duruş kalkış yapmak, devamlı düşük vites ile gitmek, devamlı büyük vites ile gitmek, ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak.
Araçta yakıt tasarrufu diyor. Hangisi sağlar arkadaşlar? Tabii ki ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak olacaktır. Yani Denizli şıkkı diyoruz. Geldik 6'ya. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bir sorumuz var. Öncelikle dikkatli bir şekilde bakalım. Doğru olanı bulacağız çünkü. Tamam, hadi şıklara bakalım. Bir numaralı, şöyle biraz küçülteyim daha net görün. Bir numaralı motosiklet sürücüsünün hız sınırını aştığı. Bir numaralı motosiklet sürücüsünün geçme yasağına uymadığı. 2 numaralı araç sürücüsünün hız sınırını aştığı. 3 numaralı araç sürücüsünün yanlış şeritte seyrettiği. Hangisi kesinlikle doğrudur? Ne diyeceğiz? Bursa şıkkı diyeceğiz değil mi? 1 numaralı motosiklet sürücüsünün geçme yasağına uymadığı diyeceğiz arkadaşlar. Bursa dedik. Diğer sorumuzdayız. Şöyle soruyu büyüteyim daha net görün. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? Otomobil, traktör, motosiklet, otobüs. Hangisinde zorunlu onu soruyor. Ne diyoruz? Denizli diyoruz değil mi arkadaşlar? Otobüs olacaktır. Şimdi 8'deyiz. Bu soru ehliyet sınavında çokça sorulur, haberiniz olsun. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sürekli yanıp sönmesi sağa dönüş sinyal lambalarının çalışıyor olduğunu bildirir? Dikkatli bir şekilde bakalım. Sağa dönüş sinyal lambalarının çalışıyor olduğunu bildirir. Ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. Su soğutmalı motorlarda soğutma sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? Karter, karbüratör, radyatör, külbütör. Arkadaşlarım ne diyoruz? Radyatör diyoruz. Yani Ceyhan şıkkı olacaktır. Geldik ona. Yine bir görsel soru. Şekle göre geçme işlemi yapan bir numaralı aracın sürücüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dikkatli bir şekilde bakalım. O zaman biraz küçülteyim ve okuyalım. Geçiş kurallarına uyduğu, karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadığı, geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride geçtiği. Bize ne demişti? Bir numaralı aracın sürücüsü için hangileri söylenebilir demişti değil mi? O zaman şıklarımıza da bakalım. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3.
Bir numaralı aracın sürücüsü için hangileri söylenebilir? Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? 2 ve 3 söylenebilir diyoruz. Ceyhan dedik. Diğer sorumuzdayız. Şöyle soruyu büyüteyim. Bağlantı yolları üzerinde yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması yasaktır? Bağlantı yolları üzerinde. Hadi okuyalım. Park etmek, geri gitmek, duraklamak. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Hangisi yasak arkadaşlarım? Tabii ki hepsi değil mi? Yani 1, 2 ve 3 ne olacak? Denizli şıkkı yasaktır diyoruz. Hadi bakalım geldik 12'ye. Yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? Enjektör, hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi. Yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek diyor. İçindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçasına ne diyoruz arkadaşlar? Ceyhan diyoruz değil mi? Yağ filtresi olacaktır. Hadi bakalım güzel gidiyoruz. 13'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? Bakın bu soruyu daha önce de çözmüştük. Hadi bakalım. Rot, amortisör, diferansiyel, helezon, yay. Doğru olan şıkkımız Ceyhan olacak. Diferansiyel diyoruz. 14'teyiz. Arkadaşlarım videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? Hastanede, olay yerinde, ambulans içinde, sağlık merkezinde. İlk olarak nerede başlanmalı? Tabii ki olay yerinde değil mi arkadaşlar? O zaman Bursa olacaktır. Hadi bakalım 15'teyiz. Motorlu araçlarda eski ve aşınmış lastiklerin kullanılması hangisine sebep olur? Eski ve aşınmış. Motorun yağ yakmasına, motorun sarsıntılı çalışmasına, egzozdan siyah renkli duman çıkmasına, yağışlı havalarda kaza tehlikesinin artmasına. Hangisine sebep olur arkadaşlar? Tabii ki Denizli değil mi? Yağışlı havalarda kaza tehlikesinin artmasına sebep olur. O zaman Denizli şıkkını işaretledik. 16'dayız. Araçta kısa devreden doğacak yangın durumunda nasıl davranılır? Alternatörün kablosu çıkarılır, akünün kutup başları çıkarılır, distribütörün kablosu çıkarılır, marş motorun kablosu çıkarılır. Araçta kısa devreden doğacak yangın durumunda ne yapacağız? Akünün kutup başlarını çıkaracağız değil mi arkadaşlar? O zaman Bursa olacaktır. 17'deyiz. Aşağıdaki hallerin hangisinde araçların teknik muayenelerinin yaptırılması zorunludur? Sahibi değiştiğinde, sigorta süresi bittiğinde, tescil belgesi değiştirildiğinde, üzerinde teknik değişiklik yapıldığında.
Doğru olan şıkkımız Denizli şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında muayenelerin yaptırılması zorunludur diyoruz. 18. sorumuzdayız. Ne yapıyorduk? Videoyu yarıda kesmiyorduk değil mi? Çünkü bunlar önemli sorulardı. Organlara özellikle beyne yeterli miktarda kan gitmemesi sonucu vücuttaki yaşamsal işlevlerin azalması durumu hangisidir? Şok, tıkanma, kalp durması, soluk durması. Yeterli miktarda kan gitmemesi sonucu yaşamsal işlevlerin azalması, yani A şıkkı değil mi arkadaşlar? Şok olacaktır. Hadi bakalım, güzel gidiyoruz. 19'dayız. Yukarıdakilerden hangilerinin sürücülerin yapması yasaktır? Yani sizlerin diyor, hangisini yapması yasaktır? İşaret vermeden şerit değiştirmeleri, kavşaklara yaklaşırken hızlarını azaltmaları, işaret verdiği anda aniden şerit değiştirmeleri. Yasak olan hangisi? Tabii ki Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? 1 ve 3 yasaktır diyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir görsel soru. Bu arada en çok çıkan görsel sorularımıza ulaşmak için videoların açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Şekildeki gibi tek yönlü karayolunda bulunan bir numaralı araç sürücüsünün hangisini yapması yanlıştır? Bir numaralı araç sürücüsünün diyor arkadaşlar. Hangisini yapması yanlıştır? Hadi okuyalım. En sağ şeride geçerek seyretmesi. Geçmek için en sol şeridi kullanması. Önündeki araçla takip mesafesine dikkat etmesi. Önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi. Hangisini yapması yanlış bir numaralı aracın? Tabii ki önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi yanlıştır. O zaman ne diyoruz? Denizli şıkkı yanlıştır diyoruz. Geldik 21'e. 21. soruda çokça sorulur. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma organının adı nedir? Volan, akis, kavrama, vites kutusu. Arkadaşlar bu soruyu gördüğümüz zaman hemen işaretlememiz lazım. Bunlar nokta atış soruları değil mi? Ne diyeceğiz? Bursa şıkkı akis diyeceğiz arkadaşlar. 22'deyiz. Çekilen aracın freni bozuksa çeken ve çekilen araçlar arasındaki bağlantı uzunluğu en fazla kaç metre olmalıdır? 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlarım ne diyoruz? A şıkkı diyoruz değil mi? 1 metre olmalıdır en fazla dedik. A şıkkı dedik arkadaşlar. Bir de şöyle bir dipnot düşeyim isterseniz. Çekilen aracın freni bozuk ise çeken araç ile arasındaki açıklık 1 metreden fazla olmayacak. Bağlantı iki aracın birbirine yaklaşmalarını önleyecek şekilde çeki demiri de yapılmış olacak. Haberiniz olsun. Geldik 23'e. Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur diyor. Dikkatli bakalım. Sürücünün hangisini yapması zorunlu? Hadi okuyalım. Uygun mesafede mutlaka durması, sola dönecekse durmadan seyrini sürdürmesi, sağa dönecekse durmadan seyrini sürdürmesi, ileri yönde gidecekse durmadan seyrini sürdürmesi. Sürücünün hangisini yapması zorunlu? Ne diyoruz? Uygun mesafede mutlaka durması, oradaki tabelaya dikkat edelim. A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım diğer sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerde olması gereken davranışlardandır? Kendini üstün görmek, kendi kendine kurallar koymak, paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak, saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. CH şıkkı ne diyor? Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak diyor değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyeceğiz? Ceyhan şıkkı olacaktır. 25'ine görsel soru. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? Şekildeki karayoluna ne ad verilir arkadaşlar? Şıklarımız tali yol, geçiş yolu, bağlantı yolu, bölünmüş yol. Tali yol, geçiş yolu, bağlantı yolu, bölünmüş yol. Biz ne diyoruz? Bölünmüş yol diyoruz. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Güneş çarpması sonucu görülen ateş yükselmesinde ilk önce hangi organ hücreleri olumsuz olarak etkilenir? Kalp, böbrek, beyin, akciğer. Kalp, böbrek, beyin, akciğer. Güneş çarpmış arkadaşlar. Ne diyoruz? Ceyhan diyoruz değil mi? Beyin olacaktır. Hadi bakalım, güzel gidiyoruz. Az kaldı ama. Okul taşıtının arkasındaki dur işaretin yandığını gören sürücüler nasıl hareket etmelidir? Okul taşıtını geçmemelidir. Dikkatli ve yavaş geçmelidir. Diğer sürücüleri uyarmalıdır. Hızını artırarak uzaklaşmalıdır. Dur işaretin yandığını gördüyse ne olacak? Okul taşıtını geçmeyecek değil mi arkadaşlar? O zaman A şıkkı olacaktır. 28'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi marş motoruna ilk hareket için elektrik verir? Akü, buji, distribütör, endüksiyon bobini.
Marş motoruna ilk hareket için elektriği veren neydi arkadaşlar? Aküydü değil mi? O zaman ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılır? Kürek kemiği, ön kol kemiği, kaburga kemiği, köprücük kemiği. Arkadaşlarım ön kol kemiği olacaktır. Yani Bursa şıkkı diyoruz. Geldik 30'a. Aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı ne olacak? Hız sınırlaması sonu trafik işaretidir diyoruz. Ceyhan dedik. Diğer sorumuza geçiyoruz. 31. sorumuzdayız. Yakıtı doğrudan doğruya silindirler içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini piston biyel mekanizması ile krank miline ileten motorlara ne ad verilir? Marş motoru, elektrik motoru, içten yanmalı motor, dıştan yanmalı motor. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacaktır. İçten yanmalı motor diyoruz ve 32. sorumuzdayız. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlarım. 32'deyiz. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Şimdi bu soruda ehliyet sınavında çokça çıkar, haberiniz olsun. Kamyonların öndeki taşıtı geçmesinin yasak olduğunu, kamyonlar için geçme yasağının sonu olduğunu, tehlikeli madde taşıyan taşıtın giremeyeceğini, geçme yasağının sona erdiğini. Neyi bildirir arkadaşlar? Kamyonların öndeki taşıtı geçmesinin yasak olduğunu, yani A şıkkı olacaktır. Araçlarda emniyet kemeri kullanılmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu soruyu sanırım ilk videolarda çözmüştük. Ama yine de o notlar bölümünde de ben açıklamıştım, söylemiştim emniyet kemeri ile alakalı. Bakalım hatırlayabilecek misiniz? Şehir içi trafikte mecburi, şehir dışında isteğe bağlıdır. Şehir içi trafikte isteğe bağlı, şehir dışında mecburidir. Şehir içi ve dışı trafikte isteğe bağlıdır. Şehir içi ve dışı trafikte mecburidir. Emniyet kemeri kullanılmasıyla ilgili olarak hangisi doğrudur? Arkadaşlarım denizde olacak, şehir içi ve dışı trafikte mecburidir. Arkadaşlarım emniyet kemeri şehir içi, şehir dışı fark etmeksizin mecburen takılmalıdır. Hızınız fazla olsun ya da yavaş gidin, hiç önemli değil. Mecburen takılmalıdır. Haberiniz olsun. Şimdi geldik 34'e. Aşağıdakilerden hangisi silindire giren havayı temizler? Bakın bu soruda çok çıkar ehliyet sınavında. Benzin filtresi, hava filtresi, yağ filtresi, su filtresi.
Silindire giren havayı ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlar? Hava filtresi olacaktır. Hadi bakalım 35'teyiz. Karayollarında uzun süreli beklemeyi gerektiren duraklamalarda hangisinin yapılması gerekir? Trafik görevlisine haber verilmesi, motor çalışır halde farların yakılması, aracın başında gözcü bulundurulması, motorun durdurulup el freninin çekilmesi. Arkadaşlarım motorun durdurulup el freninin çekilmesi, yani Denizli şıkkı olacaktır. Belki yoruldunuz ama az kaldı. Hız sınırlarını %30'dan fazla aşmak suretiyle ihlal edenlerin sürücü belgelerinin bir yıl süre ile geri alınabilmesi için aynı suçun bir yıl içinde kaç kez işlenmesi gerekir? 5, 4, 3, 2. Arkadaşlarım aynı suçun bir yıl içinde 5 kez işlenmesi gerekir. Yani A şıkkı olacaktır. 37'deyiz. Haritada yeri gösterilen illerden hangisi daha doğudadır? Bir önceki videoda neydi? Hangisi daha güneyde sorumuz vardı. Şimdi de hangisi daha doğudadır diyor. Uşak, Sivas, Konya, Trabzon. Ne diyoruz arkadaşlar? Trabzon diyoruz değil mi? O zaman Denizli şıkkı olacaktır. 38 yine bir görsel soru. Şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalı? İlk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? 1 2 3, 1 3 2, 2 3 1, 3 1 2. Arkadaşlarım öncelikle 2 numaralı araç geçecek, daha sonra 3, daha sonra da 1 numaralı araç geçecek, yani Ceyhan şıkkı olacaktır. 39'dayız. Yaya yolu bulunmayan karayollarında yayaların aşağıdakilerden hangisinde yürümesi zorunludur? Trafiğin yoğun olmadığı şeritte, gidiş yönüne göre sağ bankette, gidiş yönüne göre sol bankette, taşıt yolunun en sağındaki şeritte. Yaya yolu bulunmayan karayolunda hangisinde yürünmesi zorunludur arkadaşlar? Gidiş yönüne göre sol bankette. Unutmayın. Gidiş yönüne göre sol bankette, yani Ceyhan şıkkı olacaktır. 40'tayız. Hadi bakalım son 10 soru. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır? Egzoz subabı, emme manifoldu, egzoz manifoldu, katalitik konvertör.
Arkadaşlarım katalitik konvertör olacaktır. Denizli şıkkı dedik. 41. sorumuzdayız. Aracın direksiyonu zor dönüyorsa sebebi hangisidir? Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden fazladır. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır. İnce taban lastik kullanılmıştır. Arka lastikler aşınmıştır. Aracın direksiyonu zor dönüyorsa sebebi nedir arkadaşlarım? Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır. Yani ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. Diğer sorumuzdayız. Bu soruda ile sana çokça çıkar. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının mavi renkte yanması sürücüye neyi bildirir? Kısa farların yandığını, uzun farların yandığını, cam rezistansının çalıştığını, el freninin çekilmiş olduğunu. Arkadaşlarım uzun farların yandığını bize bildirir. O zaman ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. Hadi bakalım diğerindeyiz. İlk yardımcının insan vücudu yapısı ve işleyişi konusunda bazı temel kavramları bilmesi, yapacağı müdahalelerde bilinçli olmasını kolaylaştırır. Buna göre kalp, kan damarları ve kan vücudumuzdaki hangi sistemi oluşturan yapılardandır? Dolaşım sistemi, hareket sistemi, sindirim sistemi, solunum sistemi. Arkadaşlarım dolaşım sistemi olacaktır. Yani A şıkkı diyoruz. Bu sistemler nedir? Bunların hepsini öğrenin. O şekilde sınava girin. Sınavda da soru kaçırmayın. Geldik 44'e. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasına bağlı olarak dokuların oksijensiz kaldığını gösteren bir belirtidir? Göz bebeklerinin küçülmesi, kişinin aktif ve huzursuz olması, yüzde kızarma ve vücut sıcaklığının artması, parmak uçları ve dudaklardan başlayıp yayılan morarma olması. Arkadaşlarım ne diyoruz? Parmak uçları ve dudaklardan başlayıp yayılan morarma olması diyoruz. Yani hangi şıkkımız? Denizli şıkkı olacaktır. Bir de şöyle dipnot düşelim ve diyelim ki arkadaşlar solunum durması sonucu organlara, dokulara yeterince oksijen gitmez değil mi? Öncelikle de parmak uçları ve dudaklarda morarma meydana gelir diyorum. Hadi bakalım 45'teyiz. Döner kavşakta geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Sağa ve sola dönüş kurallarına uymak, orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçmek, dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girmek, ada etrafına dönerken gereksiz yere şerit değiştirmek.
Döner kavşakta geriye dönüşlerde hangisinin yapılması yasak? Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirmek yasaktır. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Son 5 sorudayız. Hadi bakalım, bitti arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez? Yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi. Motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez. Ne diyoruz? Yağ filtresi diyoruz. Yani A şıkkı olacaktır. 47'deyiz. Arıza nedeniyle yolda kalan araçların sürücüleri tehlikeye meydan vermemek için hangisini yapmalıdır? Aracın vitesini boşa almalı. Araçta gözcü bulundurmalı. Aracın kapılarını açık tutmalı. Aracı yol dışına veya bankete çıkarıp işaretlemeli. Arıza nedeniyle yolda kalan araçların sürücüleri tehlikeye meydan vermemek için hangisini yapmalı? Denizli şıkkı değil mi? Aracı yol dışına veya bankete çıkarıp işaretlemeli. Denizli diyoruz arkadaşlarım. Şöyle ben de yazayım. Hadi bakalım, 48'deyiz. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda hangisi yapılır? Arkadaşlarım artık 31. soru çözümünde olduğumuz için bu soruları gördüğünüz zaman hemen cevabı nokta atış bulmamız gerekiyor. O seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Açık camlar kapatılır. Önemsenmez yola devam edilir. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Denizli şıkkı değil mi arkadaşlar? Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Çünkü araçtan sürekli bir yakıt kokusu geliniyor diyoruz. Hadi bakalım 49'dayız. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılması hangisinin ömrünü kısaltır? Alternatörün, far ampulünün, marş motorunun, endüksiyon bobininin. Arkadaşlarım marş motorunun olacaktır. Yani CH şıkkı dedik. Son sorumuzdayız. Hadi bakalım bitti. Seyir halindeyken sürekli yarım debriyaj yapılması durumunda hangisi olur? Lastikler aşınır, vites kutusu aşınır, araç daha hızlı gider, debriyaj balatası aşınır. Hangisi olur? Debriyaj balatası aşınır. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Arkadaşlarım buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızdaki diğer sorulara da bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.